Herkese merhaba. Bu videoda Türk mitolojisinin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Ama öncelikle şunu netleştirmek istiyorum. Burada konuşulanlar herhangi bir din ya da inanç sistemiyle bağlantılı değil arkadaşlar. Amacımız kendi kökenlerimizi, kültürümüzün kadim mitolojik yapısını anlamak ve araştırmak. Araştırmalarım sırasında tarihçiler ve mitologların güvenilir yerli yabancı kaynaklarından yararlandım ve sizlere anlaşılır bir şekilde özet halinde sunmaya çalışacağım. Tabii ki bu konuda eksikliklerimiz olabilir, gözden kaçırdığımız noktalar da olabilir. Çünkü dediğim gibi bunu bir özet videosu olarak düşünebilirsiniz. Bu yüzden sizlerden ricam eklemek istediğiniz yanlış veya eksik bulduğunuz şeyleri yorumlarda paylaşmanız. Beraber daha güçlü, daha doğru bir bilgi havuzu oluşturabiliriz. O zaman haydi başlayalım. Tabii ki evrenin başlangıcı Tengri ile başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü Türk mitolojisinde her şeyin kökü Kök Tengri, yani temel gökyüzü. Tengri sadece bir tanrı figürü değil, evrenin kendisi, zaman ve mekanın dışındaki sonsuz bir bilinç. Tengri'nin varoluşu ne bir başlangıç ne de son, sürekli ve döngüsel. Burada önemli olan nokta Tengri'nin hareket etmeyen bir güç değil, evrenin her zerresinde yaşayan ve her an etki eden bir enerji olduğu. Bu modern kozmolojide kuantum alanına benziyor arkadaşlar. Evrenin temel dokusu sürekli titreşen bir bilinç hali. Kök Tengri'nin boşluk değil bilinç olması bize eski Türklerin varoluşu nasıl güzel kavradığını anlatıyor. Evren boşluk değil, farkındalıkla dolu. Bu anlamda Tengri yaratıcı enerjinin ve düzenin kaynağı. Ancak doğrudan müdahale etmiyor. Evrende kendi kendini organize eden sistemin temeli. Tengri'nin bilinç hali bize şunu da gösterir. Evren kaotik bir rastlantı değil, bilinçli bir düzenle yönetiliyor. Bu insanın evrendeki yerini sorgulamasına neden olur, evet. Çünkü Tengri içinde insan da bulunan bu bilinç ağının bir parçası. Tengri konusu aslında başlı başına bir video konusu olacağı için arkadaşlar şimdilik burada bitiriyorum. Yakın zamanda bu konuyla ilgili uzun bir video paylaşacağım arkadaşlar. Kayrahan, evrenin mimarı. Kayrahan kozmik bir mimar arkadaşlar. İlahi otorite. Tengri'nin yarattığı düzenin mimarı. Onun eliyle gökyüzü, yer ve yeraltı birbirine bağlanıyor. Bu üç katmanlı evren yapısı eski Türklerin kozmolojisindeki temel yapı taşı. Kayrahan, Türk mitolojisinde yaratılışın ve kozmik düzenin merkezinde yer alan yüce bir varlık. Tengri'nin iradesiyle var olmuş, evrenin düzenini kurma, onu sürdürme ve canlılar arasındaki dengeyi sağlama görevini üstlenmiş. O sadece bir tanrı değil, düzenin ta kendisi. Kayrahan'ın tasarımıyla evren üç büyük katmana ayrılıyor. Gökyüzü yani Ulu Tengri'nin yurdu, yeryüzü yani insanların yaşam alanı, yeraltı yani ölüm sonrası ruhların diyarı. Bu katmanlar birbirinden kopuk değil, aksine birbirine bağlı ve dengede tutuluyor. Bu bağlantının merkezinde ise Ulukayn yani çoğumuzun bildiği adıyla yaşam ağacı yer alıyor. Ulukayn, Türk kozmolojisinde sadece bir ağaç değil, zamanı, mekanı ve ruhu birleştiren evrensel bir eksen. Gökyüzüne uzanan dallarında tanrılar ve ruhani varlıklar yaşıyor. Bu dallar yukarı alemi temsil ediyor. Bilgelik, ilahi güç ve sezgiyle ilişkili. Toprağa uzanan kökleri ise ataların ruhlarını barındırıyor. Atalar kültürünün derinliği, Türklerin geçmişe olan saygısı ve bilgeliği nesiller arası bir miras olarak görülmesini yansıtıyor. Gövdesi ise insanlarla tanrılar arasında bir köprü. Rüyalar, ilhamlar ve kehanetler bu yol üzerinden akıyor. Bu ağaç hayatın sürekliliği, ölümün bir son değil geçiş olduğu anlayışını temsil ediyor. Ulukayn sayesinde evren bir bütün, yaşam bir döngü. Kayrahan düzeni sadece fiziksel dünya için değil, toplumsal yaşam için de sağlıyor. Kuralları koyuyor, sınırları belirliyor. Onun varlığı liderlik ve disiplin gerekliliğini temsil ediyor. Kayrahan'ın düzeni kaosun değil, düzenin sürekliliğinin simgesi arkadaşlar. Evren kaostan değil, düzenli bir sistemden doğmuştur. Onun eliyle evrenin döngüsü işliyor. Tıpkı bir şirketin veya topluluğun sağlam işleyen mekanizması gibi. Kayrahan'ın varlığı sadece mitolojik bir figür değil, bir ilke, bir anlayış biçimi. Erlik, karanlığın efendisi, dengenin diğer yüzü. Erlik, Türk mitolojisinin karanlık ve düzen dışı yüzü. O sadece kötülüğün tanrısı değil, evrenin dengesinin olmazsa olmaz bir parçası. İyilik ve kötülüğün, düzen ve kaosun zıt kutupları olduğu gerçeği onun varlığıyla kabul ediliyor. Erliğin yer altına sürülmesi evrenin kendi içinde bir denge kurma çabası. Kötülük sadece engellenmez. Aynı zamanda düzenin parçası olarak kontrol altında tutulur. Bu durum psikolojik olarak insanın içindeki karanlık yönle yüzleşmesiyle paralel arkadaşlar. Kendi erliğini tanımak kişisel dönüşümün kapısını açıyor. Erlik, Türk mitolojisinde çoğu zaman korkuyla anılan bir figür. Ama o sadece kötülük değil, evrenin yapısında yer alan zorunlu bir karşıtlık. Kayrahan nasıl düzenin ve nurun sembolü ise Erlik de düzensizliğin, karanlığın ve sorgulamanın temsilcisi. Bu ikililik evrenin işleyişini sağlıyor. Erlik ilk başta gökyüzünde yaşarken hırsı ve isyanı nedeniyle yer altına sürülüyor. Ancak bu sürgün bir yok ediliş değil, görevlendirilmiş bir ayrılık. Yeraltı onun hüküm alanı ama bu alan evrenin dışında değil, tam tersine evrenin içinde, onun merkezini tamamlayan bir bölümde. Erliğin isyanı mutlak uyumun kırılması arkadaşlar. Ancak bu kırılma yenilenmenin de başlangıcı. Her kaos yeni bir düzenin tohumunu taşır. Türk mitolojisi zıtların birliğini esas alır genellikle. Erliğin varlığı Kayrahan'ın varlığını daha anlamlı kılıyor. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Işık karanlığa karşı tanımlanır. İyilik kötülüğün sınırlarında şekillenir. Düzen kaosa karşı var olur. Bu anlayışta kötülük yok edilmesi gereken bir düşman değil, yönlendirilmesi, ve sınırlandırılması gereken bir güç. Erliğin yer altına gönderilmesi onun dışlanması değil, evrenin denge içinde kalması için görev alması. Kötülüğün ve karanlığın yok sayılması aslında insanın kendini eksik anlaması. Erlik olmadan Kayrahan olmaz. Zıtlıklar evrenin iki yüzüdür ve birbirine bağlıdır. Erlik sadece mitolojik bir figür değil, insanın içsel karanlığına da bir ayna tutuyor. Hırs, kibir, öfke, kıskançlık gibi duygular bastırıldığında yok olmuyor. Sadece görünmez hale geliyorlar. Erlikle yüzleşmek, bireyin kendi gölgesiyle yüzleşmesidir. Bastırılan karanlık bir gün kontrolsüz şekilde patlar. Ama tanınan ve yönlendirilen karanlık bilgeliğe dönüşebilir. Bu yüzden kendi erliğini tanıyan kendi kayrasını da buluyor arkadaşlar. Toplumlar da bireyler gibi karanlık yönlerini görmezden geldiklerinde içten çürümeye başlar. Suç, adaletsizlik, yozlaşma gibi toplumsal kötülükler bastırılarak değil, tanımlanarak ve sınıflandırılarak kontrol altına alınabilir. Erlik aynı zamanda adaletsizliğe karşı uyanıklığın simgesi. Onun varlığı düzenin daima tetikte kalmasını sağlar. Çünkü her düzenin içinde yavaş yavaş yükselen bir kaos potansiyeli var. Kötülüğü tamamen yok etmek, evrenin doğasına karşı gelmek. Erliğin öğretisi şudur: karanlık olmadan ışığın anlamı yoktur. Kaos olmadan düzen cansız ve kördür. Kayrahan'ın düzeni ancak erliğin karanlığıyla anlam buluyor ve insan da içindeki karanlıkla yüzleşmeden tamamlanamıyor. Ve insan, iki dünyanın çocukları. Türk mitolojisinde insan toprakla göğün kesişim noktasında doğuyor. Toprak insanın maddi yönünü temsil ediyor. Bedeni, emeği, acıyı ve yaşamın döngüsünü. Gökse insanın ruhani yanını, yani düşünceyi, sezgiyi, ilhamı ve kutsal olanla kurduğu bağı simgeliyor. Bu iki kökene sahip olmak insanı iki dünyanın çocuğu yapıyor. Hem hayvani içgüdüleriyle yeryüzüne bağlı hem de ilahi bir kıvılcımla göğe yönelmiş. Bu mitolojik çerçeve aslında insanın içsel çatışmasını ve potansiyelini anlatır. İnsan yalnızca bir beden değil, yalnızca bir ruh da değil. O, bu ikisinin dengeli bir birleşimi. Türk kozmogonilerinde insan, düzenin aynası. Evrende ne varsa insanda da var. Bu anlayış mikrokozmosla makrokozmos arasındaki kadim ilişkiyi de vurguluyor. İnsanın içsel dengeyi kurması, evrensel düzene katkı sağlaması anlamına geliyor. Çünkü içeride kaos varsa dışarıda da kaçınılmaz. Doğa ile uyum kutsal bir sorumluluk. İnsan doğaya hükmetmek için değil, onunla birlikte var olmak için yaratılmış. Bu anlayış günümüzün ekolojik krizlerine karşı adeta bir uyarı. İnsan doğadan uzaklaştıkça kendinden de uzaklaşır. Çünkü insan ormanla nefes alan, ırmakla akan gök gürültüsüyle haykıran bir varlık. Bu kadim öğreti modern psikolojideki kendini gerçekleştirme fikriyle de örtüşüyor. Jung'un kolektif bilinç dışısında, şamanın ruh yolculuğunda ve Türk mitlerinde geçen kut kavramında aynı hakikat yankılanıyor. İnsan köklerini bildikçe yükselir, toprakta derinleştikçe göğe uzanır. İnsan ne tam anlamıyla tanrıdır arkadaşlar, ne de yalnızca bir mahluk. O dengeyi arayan bir yolcu. Onun yolu dışarıda değil, içeride ve bu yol ancak kendi içindeki iki dünyayı barıştırdığında açılır. Evet arkadaşlar, Türk mitolojisi sadece efsanelerden ibaret değil. Tengri'nin bilinç hali, Kayrağan'ın düzen kurması, erliğin karanlığı, insanın dengeyi arayışı gibi öğeler modern bilimle ve felsefeyle şaşırtıcı paralellikler taşıyor. Kuantum fiziği ve kozmoloji evrenin dinamik ve bilinçli bir yapıda olduğunu ortaya koyuyor. Psikoloji, insanın içsel karanlığı ve aydınlık yönlerini dengede tutmanın önemini vurguluyor. Ekoloji ise insanın doğayla uyumunu yeniden keşfetmeye çağırıyor. Türk mitolojisi bu disiplinlerin hepsini birleştiren kadim bir sistem olarak görülebilir. Bu nedenle sadece geçmişe değil, geleceğe ışık tutan bir bilgi hazinesi de aynı zamanda. İşte böyle Türk mitolojisinin kadim derinliklerine yaptığımız bu ilk yolculuk burada sona eriyor. Ama bu sadece bir başlangıç. Bu video ile birlikte bir kıvılcım yaktık. Şimdi sıra o ateşi büyütmekte. Eğer bu anlatılanlar sende bir şey uyandırdıysa, içindeki eski sesi duymaya başladıysan doğru yerdesin. Unutma, geçmiş sadece geçmişte kalmaz. Onu anlayanlar için geleceğin pusulasıdır. Bu seride her bölümde daha derine ineceğiz. Daha fazla sembol çözecek, daha fazla anlam keşfedeceğiz. Ve sen de bu yolculuğun bir parçası olacaksın. Yorumlara düşünceni yaz, katkını koy, tartışalım. Çünkü bu platform tek sesli değil, çok sesli bir bilgi alanı olacak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone ol, zile dokun çünkü bu sadece bir video değil. Bu bir uyanış çağrısı. Güç sende, bilgi sende, kök sende. Tengri seninle olsun.